Ben Profesör Doktor Hüsnü Erkmen, psikiyatri uzmanıyım. Bugün size depremdeki, depremde zarar gören insanların psikiyatri hastalığı olanlardan bahsetmek istiyorum. Bütün ülkenin ve dünyanın her yerinde olduğu gibi bir grup insan psikiyatrik tedavi altındadır. Mutlaka deprem bölgesinde de psikiyatrik tedavi altında olan insanlar vardı. Bunların tedavilerine devam etmeleri çok çok önemli bir şey. Çünkü kronik hastalık tedaviyi kestiğin anda birdenbire artmaya başlar. Zaten içinde bulundukları durum, ruhsal durumu bozan bir ortamdır. Bir de ilaçları kullanmadıkları takdirde giderek çok zor durumda kalırlar. Özellikle bipolar bozukluk benzeri hastalıklarda mizacı stabilize eden, yani hastalığın gelmesini önleyen ilaçların çok düzenli olarak kullanılması gerekir. Burada tabii yardım kuruluşlarına da görev düşüyor. Orada ilacı bulundurmak gerekir. Çünkü insanların var olan ilaçları bir sürü şeyler gibi şey, enkazın altında kaldı maalesef. Ve bu ilaçları kendilerine vermek gerekir. Hastalarımızın da ilaç bulabilmek için gayret sarf etmesi gerekir. Yani yardım kuruluşlarına başvurup şu ilaçları ben kullanıyordum, varsa ben alayım o ilaçlardan demesi gerekir. Orada zaten çok sayıda psikiyatri uzmanı arkadaşlarımız da var. Onlar yardımcı olurlar ne dozda kullanılması gerektiğini. Bu vesileyle enkaz altında kalanlara Allah'tan rahmet, kurtulanların Allah'tan yardım diliyoruz ve oradaki bunun mücadelesini veren kurtarma ekiplerine de tekrar tekrar teşekkür ediyorum.